Ne zaman kuyruğuyla ses dalgası yapsa cihaz daha güçlü sinyal alıyor. Ben...
Planın mı var?
Evet, kuyruk saldırısını sürdür.
Tamam, peki sonra?
Sonra da kuyruk saldırısını sürdür, o kadar.
Ciddi misin?
Evet.
Çok basitmiş.
Yapamam Phil. Daha fazla devam edemem. Galiba yolun sonuna geldik.
Pes etmemeliyiz eski dostum. Ben de Gwen'e yardım gerekiyor. O izni almalıyız.
Haklısın. Merak etmeyin çocuklar, yardımınız geliyor. İşte.
Evet, geri kalan iki yüz formu da unutmayın. Üçer tane nüshaları var.
Ah, oh. Ben iyiyim.
Ona bir dakika tanı.
Beş yapalım.
Tamam, demek sinyalin geldiği yer. Burası mı? Kaza bölgesi mi yani? Oymuş gibi görünüyor. Vay canına.
Bana vurmaya çalışmaktan vazgeç.
Bunu sen istedin. Kaçacak yerin yok. Al bakalım.
Leyza, şu dinozora bir ders vermeye ne dersin?
Ha!
Tamam, öğle arası bitti. Çek git hadi. O şeyi bulabilmem için önümde uzun bir gün var.
Ben onu buldum.
Ne? O senin değil. Gerekli olan iznin yok.
<clears throat> Dediğin bu izin mi?
Yıkıcı bir dokuz yenilgi için tutulmadı. Çek elini ondan.
Ha, ben yakala.
Yakaladım. Hı?
Hayır, o benim.
Müthiş.
Ha!
Galiba onu ellerinden zorla alacağım.
Kim bulursa onunduru bilmez misin? Ha? O parlıyor. Bu bir anahtar.
Sana çek elini dedim.
Ben sakın korkma.
Doğru. Hiçbir şey olmaz.
Ne?
Zırhı mı oldu?
Anahtar saklı gücü ortaya çıkardı.
Harikulade.
Hiçbir numara beni durduramaz. Ah, hayır.
Aa evet. Hayat birden çok güzelleşiverdi.
Onu geri versen iyi olur. Yoksa küçük hanımın sonu bu olur.
Ha!
Hayır.
Aa!
Bir roket yumruğum mu var? Şahane. O zaman bunu ikiye katlıyorum. Ve işte al bakalım dördüncüsünü.
Ben, ne yapıyorsun?
Bakıyorum.
Bitti mi?
Evet, iyi geldi.
Benimle ize ağımı yok ettin. Bunun hesabını vereceksin. Bugün için pişman olacaksın. Sözlerimi not et. Benimle yıkıcı bir dokuzda karşılaştığın günü kenara yaz.
İnanılmaz, büyüleyici. Anahtar uzaylılarını zırhlandırma yeteneği verdi. Ama dikkatli ol Ben. Galiba çalışma süresi de kısalacak.
Her neyse artık benim roket yumruğum var.
Ah, daha öncesinde korkmana ne oldu?
Beni hiç dinledi mi o?
Hayır.
Hayır.
Omnitrix Omni tekmeleyici olduğuna göre karşımda hiçbir kötü adamın şansı kalmayacak.